Ediyoruz. Mahşeri Cümbüş'ü şimdi öne doğru alıyoruz. Çünkü dediğimiz gibi müzikli bir turumuz var. Üstelik şarkı anında yazılacak her zaman olduğu gibi. Ama bu şarkı konuğumuz <clears throat> Engin Alkan'la ilgili olacak.
Ya.
Ya bilgiler alacağız sizden Engin Bey. Öncelikle projeler neler şu anda? Hangi projeler var? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi kesinleşmiş bir televizyon projesi yok ama çok yakında kesinleşecek. Tiyatroda Keşanlı Ali devam ediyor. Bir süre ara vermiştik. Bu ay sonundan itibaren tekrar şehir tiyatrolarında gösterime devam edecek. Tiyatro Pera'da konuk oyuncu olarak oynadığım Profesör ve Hula Hop devam ediyor.
Hı hı.
Ve yönettiğim oyun, mutlaka izlemenizi isterim. Bernarda Alba'nın Evi.
Aa, oynamıştık biz de dil tarihte.
Evet.
Evet.
Maria Josefa.
Hmm.
Unutmuş olabilirim.
<laughs>
Maria Josefa. <laughs>
Biraz genç değil misiniz?
Biz değişik bir reji yapmıştık. Buradan Levent Hocama da öpücükler yolluyorum.
Bir de orada hiç sürekli bahsedilip de görünmeyen bir adam vardı değil mi?
Pepe El Romano, onu da ben
Pepe.
Pepe.
oynamıştım.
Hep bahsedilip de adam yok.
<laughs> Çok güzel oynadım.
Yiğit de onu oynadı işte. <laughs>
Peki Denizli'ye turne yapmış mıydınız?
Yaptık.
Evet. Ben izledim sizi.
Hieropolis'te oynadık.
İzledim sizi.
Levent Hoca yapmıştı reji.
Evet. Biz de orada yine benim rejimle Antik Saltanat oynamıştık Müjdat Gezen Sanat Merkezi olarak. Dediğim gibi şehir tiyatrosunda Bernarda Alba'nın Evi de devam ediyor. Sezon Nisan sonuna kadar devam edecek. Kaçırmayın bu sezonu diyorum.
Harika, peki.
Ben mutlaka yalnız.
Şimdi birazcık da sizin ile ilgili genel bilgi alalım. Tiyatroya kaç yaşında başladınız?
19.
19.
Yani profesyonel olarak 19. Çünkü konservatuvara girmemle <laughs>
Nasıl oldu?
Çıkmam bir oldu.
şehir tiyatrosunda profesyonel olmam aynı zamana denk düştüğü için profesyonelliği oradan itibaren sayıyorum. Yani 20 küsür yıllık oyuncuyum ama yaşım o kadar yok tabii. Şimdi 25 yılda emekli diyorlar galiba bu ülkede sanatçılara. Az kaldı emekliliğime.
20 <laughs> yıl oldu.
22 yıl oldu.
Çok güzel.
Yaşım da çıktı eyvah.
22, 19 daha.
<laughs>
32 işte canım.
Ha neyse.
Evet canım, Allah Allah. <laughs> Peki ne tür müzik dinlersiniz?
Ya aslında şu sıralar daha çok modernize edilmiş türküleri seviyorum. World müzik denilen müzik tarzını çok seviyorum. Lounge müzik seviyorum. Bu sıralar onu seviyorum.
Ne müzik?
Ama yine de galiba iyi, yani iyi söylenmiş, solist çok önemli, iyi söylenmiş her türlü müziğe de bir kanım kaynamıyor değil. Evet.
Çok güzel. Ev hayvanınız var mı?
Var.
Aa, ne güzel. Nedir?
Bir Siyam kedim var.
O ismi?
Mavi.
Mavi. Çok güzel. Mavi mi peki?
<laughs> Ya ben aslında çok acilen onu koymak zorunda kaldım. Alır almaz çünkü arabada kustu falan, veterinere götürdüm. Adı dedi. O sırada pek miyavlıyordu. Ben aslında miyavdan <laughs> mavi dedim ama.
Kimseye sonra bunu anlatamadığım için Mavi
Kaç yaşında Mavi?
7 yaşında.
7 yaşında. Bildiğim kadarıyla çocuğunuz yok. Yeğenler falan var mı?
Biz aslında küçük bir aileyiz ama var. Yani ne denir? Kuzenler var.
Kuzenler var. Vakit geçirebiliyor musunuz? Vakit bulabiliyor musunuz beraber?
Yılda bir iki defa.
Aa, o kadar seyrek.
Evet.
Peki. Çocukları sever misiniz genelde peki? Çok seviyorsunuz. Peki. Başka?
Hobiniz var mı?
Hı.
Hobi.
Hobi var. Mesela.
Paylaşır mısınız?
<laughs>
<laughs>
Resim çizmeyi severim.
Resim.
Dublaj da yapıyorsunuz değil mi?
Hobi değil, o iş, bildiğin iş.
Yok, ben virgül dublajda yapıyorum. <laughs>
<laughs> Dublaj yapıyorum, evet. Yapıyorum yani önceden çok daha <coughs> sık yapıyordum ama şimdi seyrek, seyrek aralıklarla da olsa yapıyorum.
Fobiniz var mı peki? Korkularınız var mı?
Var. <laughs> Yani bir mezarlıktan geçiremezsiniz beni kolay kolay.
Aman Allah.
Bir mezarlıktan korkarım. Bir de
Geçmeyin de zaten.
Geçmeyin.
bir tiskinirim yılan falan, hani öyle şey sürüngenlerden.
Öyle bir içiniz kan.
Peki zobiniz var mı?
Kobi.
Kobe?
Kobi.
Zoofilim var, evet.
Kobi?
Kobe.
Zobi,
Kobi var mı?
Nairobi?
Hadi.
Aldık mı yeteri kadar bilgi?
Gel.
Aldık.
Evet, hazırız.
Süper. Şimdi anında bir şarkı bestelenecek Fatih Pestil tarafından ve bu şarkı Engin Alkan hakkında olacak. Mahşer Cümbüş'te anında bestelenen bu şarkıya sözleri böyle tıkır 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 dizecekler. Bakalım nasıl bir şey çıkacak, ben de merak ediyorum. Alkışlarınız Mahşer Cümbüş ve Fatih Pestil için.
Yardan geçerim, mezarlıktan geçemem.
Önemli değil, biz seni severiz.
Halkın kahramanı Keşanlı.
Genç düşünür, genç görünürsün.
Ey gidi şanlı Keşanlı.
Bernarda Albayı izle malı.
Ey gidi şanlı Keşanlı, Bernarda ablayı izlemeli ulalı. Ey gidi şanlı Keşanlı, Bernarda albayı izlemeli. Ey gidi şanlı Keşanlı.
Ne diyor? Bir tane çöpü herkes bilen kırar. Ama 10 tane, 10 100.000 tane çöpü kırmak kolay mı?
İyi pişirilmiş soliste bayılırım.
Ben mavişimi çok severim.
Modernize halk türküsü sever.
Sayın Alkan eksilmesin kahkaha.
Şehir tiyatrosunda çok yaşa.
Soyun ettiği oyun Bernarda Alba.
Şehir tiyatrosu sen çok yaşa. Sorun ettiği oyun Bernarda Alba. Şehir tiyatrosunda
Çok çok yaşa.
Son yönettiği oyun Bernarda Alba.
Şehir tiyatrosunda çok çok yaşa. Sorun ettiği oyun Bernarda Alba. Şehir tiyatrosunda sen çok yaşa. Son yönettiği oyun Bernarda Alba. Şehir tiyatrosu çok.